Merhabalar arkadaşlar. Şimdi uyluğun medial tarafında bulunan kaslardan bahsedelim. Fakat bahsetmeden önce ben şuradaki şu musculus sartorius'u şöyle bir alacağım arkadaşlar. Şöyle aldığımızı düşünelim. Şimdi şöyle uyluğun medialine doğru baktığımız zaman neyi göreceğiz? İlk görmemiz gereken kas arkadaşlar şu kasımız musculus gracilis. Bakınız şu. Şu kas arkadaşlar musculus gracilis'tir. Şu kas. Nereden başlayacak? Bakınız. Corpus ossis pubis'ten başladığını görüyoruz şurada. Corpus ossis pubis'ten ve aynı zamanda tabi ramus inferior ossis pubis'ten başlayacak. Ve yukarıdan aşağıya doğru bakın gelerek burada pes anserinus adını verdiğimiz bu yapımıza katılacak arkadaşlar. Pes anserinus dediğimiz şu kaz ayağı yapısına bakınız buradan katılacak. O açıdan önemli. Dolayısıyla nerede sonlanmış oluyor? Tibia'nın condylus medialis'inde sonlanmış olacak arkadaşlar. Tabi diğer addüktör kaslara nazaran daha zayıftır. O açıdan da önemlidir arkadaşlar. Daha zayıftır. Ve zayıf olduğu için bu kasın flaplerde veya özellikle greftlerde daha doğrusu kullanılması çok olanaklıdır. Tabi yani dolayısıyla aslında alındığı zaman bu kas özellikle uyluk ve bacak hareketlerini herhangi bir şekilde olumsuz etkilemeyeceğinden dolayı damar ve sinirleriyle birlikte özellikle el cerrahisi grefti olarak kullanılır arkadaşlar. O açıdan da önemlidir. Musculus gracilis adını verdiğimiz kasımız şu kas. Şöyle iyice medialden bakıyoruz burada arkadaşlar. Gelelim diğer kasımıza. Fakat burada göremiyoruz onu. Musculus adductor brevis arkadaşlar. Şu gördüğümüz kasımız musculus adductor longus'tur. Musculus adductor brevis, musculus adductor longus'un derinindedir arkadaşlar. Burada göremiyoruz dediğimiz gibi. Fakat söyleyelim sadece isim olarak. Yine ramus inferior ossis pubis'ten başlayacak o da. Ve aynı zamanda yine corpus ossis pubis'ten başlayacak. Femur'da linea aspera adını verdiğimiz bir çizgimiz vardı. Bir kısım lifleri linea aspera'da sonlanacak, bir kısım lifleri de linea pectinea'da sonlanacak arkadaşlar. Tıpkı musculus pectineus'ta olduğu gibi insersiyon yapacak. Neyin derininde zaten söyledik. Musculus adductor longus'un ve şurada gördüğümüz musculus pectineus'un derininde olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Musculus adductor brevis adını verdiğimiz kasımız. Şimdi bunların fonksiyonları önemli. Her ikisinin de siniri, yani demin bahsettiğimiz musculus adductor brevis burada göremediğimiz musculus gracilis'in siniri nervus obturatorius'tur arkadaşlar. Fonksiyonları yine çok bariz zaten uyluğa addüksiyon yaptıracak. Addüksiyon ADD addüksiyon hareketini yaptıracak.
Ek olarak sadece musculus gracilis addüksiyona ek olarak bacağı bu sefer yine fleksiyon, tıpkı musculus sartorius'ta olduğu gibi bacağı fleksiyon ve aynı zamanda iç rotasyon da yaptıracak arkadaşlar. Gelelim burada gördüğümüz diğer kasımıza. Şu kas arkadaşlar, hemen bakınız musculus gracilis'in birazcık daha yukarısında, yani aslında musculus gracilis ile musculus pectineus arasında. Musculus pectineus, musculus adductor longus, musculus gracilis diyebiliriz. Şimdi musculus adductor longus'a bakalım. Musculus adductor longus da yine bu sefer yine pubisin gövdesinden, yani corpus ossis pubis'ten ve ramus inferior ossis pubis'ten başladığını görüyoruz. Tabi addüktör kasların en önde yerleşen bir parçası olarak karşımıza çıkacak ve nerede sonlanacak? Arkada linea aspera'da sonlanacak arkadaşlar. Linea aspera'da insersiyon yaptıracak. Yine fonksiyonu uyluğa addüksiyon yaptırmak. Siniri yine diğer bahsettiğimiz bu üç kasla aynı olan nervus obturatorius'tur arkadaşlar. Somatomotor siniri. Şimdi bir kasımız daha var. Burada sadece bir böyle bölümünü görüyoruz. Bakın arkadaşlar, şu kas musculus adductor magnus devasa büyüklüktedir. Çok büyüktür, kocamandır. Hatta ki içerisinden de hiatus adductorius adını verdiğimiz bir kanal geçer, bir geçit geçer arkadaşlar. Biraz sonra bahsedeceğim bu geçitten. Şimdi musculus adductor magnus aynı zamanda tabii çok böyle hacim olarak da büyük olduğu için addüktör kasların en güçlüsü ve en büyüğü olarak karşımıza çıkacak. Tabii hem bir iki kısımdan oluşacak. Bir addüktör kısmı, bir de hamstring kısmıdır vardır arkadaşlar. Özellikle bu iki kısmın origoları önemlidir. Çünkü farklıdır. Yani başlangıç yerleri, yani hem iki kısımdan bahsettik. Addüktör ve hamstring kısımları. Bu kısımların hem origoları hem insersiyoları, origoları, fonksiyonları ve inervasyonları farklıdır. O açıdan önemlidir. Özellikle addüktör parçası arkadaşlar burada pubisten ve aynı zamanda iskiumun, iskinin ramus inferiorlarından başlayacak. Yani ramus inferior ossis pubis ve ramus inferior ossis ischi'den başlayacak. Birazcık daha arkaya doğru. Ve nerede sonlanacak? İnsersiyon yapacak. Tuberositas glutea'da sonlanacak arkadaşlar. Bir kısım lifleri. Bir kısım lifleri de nerede sonlanacak? Linea aspera'da sonlanacak. Tuberositas glutea'da aynı zamanda ne sonlanıyordu? Musculus gluteus maximus'ta sonlanıyordu. Bunu şöyle arkada görüyoruz aslında. Çünkü çok devasa bir kas olduğu için. Hamstring parçası ise O da bu sefer nereden başlayacak? Origolarının farklı olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. Yani origo, fonksiyon ve inervasyonları farklı, insersiyoları aynı. Nereden başlayacak o da? Bu sefer o da tuber ischiadicum'dan başlayacak arkadaşlar. Arka tarafta tuber ischiadicum'dan başlayacak ve aslında diğer hamstring kasları da, yani hamstring kasları dediğimiz aslında uyluğun arka kompartman kaslarıdır arkadaşlar. Diğer isimleri de hamstring kaslarıdır. Onlar da aslında tuber ischium'dan başlar. Tuber ischiadicum'dan başlayacak ve tuberculum adductorium adını verdiğimiz bu şurada bir femurda bir yapımız vardı hatırlarsanız. Böyle bir çıkıntılı, bayağı bir bariz bir yapıydı. Hatta ki femurun sağ mı sol mu olduğunu ve konumunu oturtturmada dikkate aldığımız bir parçasıydı. Tuberculum adductorium burada sonlanacak arkadaşlar. Önemlidir. Fakat bazı kaynaklarda da tabii bu musculus adductor magnus'un yüzeyel üst liflerine, daha yüzeyelde olan üst liflerine musculus adductor minimus olarak da geçer arkadaşlar bazı kaynaklarda. Fonksiyonu nedir? Zaten adı üstünde. Bu sefer uyluğa addüksiyon yaptıracak. Bir miktar, tabii çok devasa bir kas olduğu için fleksiyon yaptıracak. Bir miktar rotasyon yaptıracak arkadaşlar. Hamstring parçası ise, yani arkada bulunan parçası ise yine uyluğa yine addüksiyon yaptıracak. Arkada olduğu için ekstansiyon yaptıracak ve bir miktarda yine arkada olduğu için dış rotasyon yaptıracak arkadaşlar. O açıdan çok önemli bir kastır. Musculus adductor magnus. Somatomotor siniri nedir? Özellikle addüktör parçasının somatomotor inervasyonu nervus obturatorius tarafından sağlanırken hamstring parçasının somatomotor siniri nervus tibialis tarafından sağlanacak ki nervus tibialis de neyin dalıydı? Nervus ischiadicus'un dalıydı arkadaşlar. Önemli bir kas olarak karşımıza çıkıyor. Musculus adductor magnus. Şimdi hazır bütün addüktör kaslardan size bahsetmişken hemen gelelim hiatus adductorius'a. Şimdi arkadaşlar hiatus adductorius şu geçiti, şu kanalın tamamının adı canalis adductorius'tur. Yani diğer adı Hunter kanalıdır veya diğer adıyla subsartorial kanal olarak geçer arkadaşlar. Nereden başlayacak? Bakın şurada bir üçgenimiz vardı. Trigonum femorale'nin tepesinden başladığını size bir önceki videoda söylemiştim. Ve aynı zamanda burada musculus adductor magnus'un da femura yapışırken burada oluşan bir tendinöz geçit, yani hiatus tendineus aracılığı ile arka tarafta fossa poplitea'ya açılacak arkadaşlar. Bakın burada görüyoruz, şu kısım fossa poplitea'dır. Şöyle durdurabilirsem şu kısım fossa poplitea'dır. İşte buradaki bu Canalis adductorius burada arkada, bacağın arka kısmında fossa poplitea'ya açılacak arkadaşlar ve dar bir fasiyal tünel olarak karşımıza çıkacak aynı zamanda. Şimdi tekrar ön tarafa doğru şöyle bir çevirelim. Bakınız arkadaşlar, ön tarafta sınırlarına şöyle bir bakalım. Bakın ön dış duvarını şöyle yaptığımız zaman ön dış duvarını arkadaşlar musculus vastus medialis şöyle gösterelim. Musculus vastus medialis ön dış duvarını, üç duvarını musculus sartorius yapıyordu zaten, bunu söylemiştik ve burada bir membran